Şeylerim var. Şimdi Japonya teknolojinin ince şeylerini yapıyor. Güçlenmiş de, ekonomisi de çok iyi. Çin hızla yükseliyor. Evet. Amerika bildiğin gibi, Amerika şu anda dünyanın hakimi, kim ne derse desin yedi kıtada yedi kıtada denizleri kontrol edebiliyor. Denizleri kontrol edebilen dünyaya hakimdir. Bütün enerji yollarına, bütün ticaret yollarını ellerinde tutuyorlar. Kimse daha bir elli sene daha Amerika'nın burnundan kıl aptıramaz eğer Allah müdahil olmazsa. Hmm. Eğer Allah müdahil olmazsa. Ben Ad kavmi için onu söylüyorum. Ad kavmi şöyle diyor. Kim bizimle baş edebilecek? Cenab-ı Hak çıkıp diyor ki filan kulum filan devlet sana baş eder demiyor. Ben seninle baş ederim diyor. Ve onları rüzgar ve şeyle mahvediyor. Hmm. Rüzgar ve e, fırtınayla mahvediyor. Bu çok. Ben şeye baktım mesela Ad kavmi ayn elif elif daldır. yetmiş altı yapıyor. Hmm. A B D ayn B daldır. Yine yetmiş altı yapıyor. Hmm. Dolayısıyla evet.
Ebcedine baktınız.
Dolayısıyla sanafruğu lekum eyyühe thekalan, ey iki süper güç sizin icabınıza bakacağım diyor. Hmm. Rahman suresinde ki Rahman suresi dünya hayat hikayesinin bir bir meselesidir. Bu iki süper gücün icabına bakılacak. Bunun birisine bin, bana göre ta, takvim bin dokuz yüz seksen altı idi. İlk yaptığım hesaplamalarda hmm. bin dokuz yüz seksen altıda en güçlü olan veyahut da en e, en e, dinde, dinsizlikte önde olan gidecek, önce güçlü olan sonra öbürü gidecek. Amerika iki bin otuz sekizlerden itibaren sarsılmaya başlayacaktır. Hmm. Yazın. Evet, bu bir kehanettir ama ben kehanet yapmıyorum.
seksen altı çıktı derken bin dokuz yüz seksen altı, ha iki bin seksen altı.
iki bin seksen, iki bin iki bin otuz sekiz, iki bin otuz sekiz, iki bin otuz sekiz, iki bin otuz sekiz, iki bin ellilere geldiğimiz zaman zaten bunlar artık görülebilecek. Fakat bugün baktığımızda yedi kıtaya hakim olan bir de, azametli bir devlet karşımızda. Ekonomisi muhteşem. Efendim işte her tarafta şey, savaş gemileri var.
Kim?
Ama Amerika hmm. dahilde küçük bir kargaşa olduğunda o orada orada denizlerin ortasında kalacak, kalıp kalacak bir yığın gemileri var.